Merhaba arkadaşlar, bugün bir ev yapma o köy buldum. Bu da beta sürümünü yükledim. Ama arkadaşlar beta sürümü daha iyi. Köy buldum. Çok güzel. Evimi buraya yapacağım ama malzemeleri almam lazım. Malzemeyi aldıklarından sonra hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, malzemeleri aldım. Şimdi görüntü yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, evimi taş bloktan yapacağım. Hatta köyden uzaktan yapayım da. Düz harita açacaktım, unutmuşum ya. Hemen çıkıp taşımızı yaparız. Gövde hemen yapıp geliyorum.
Arkadaşlar e, böyle oldu, çok güzel oldu. Bir aynısını da yapmak istemiyorum. Şimdi yeri yapacağım.
Yeri yaptıktan sonra hemen geliyorum.
Tamam arkadaşlar, gövdeyi bitirdim. Ve bu yaptım, çok güzel oldu. Şimdi buraya kitaplıklar koyacağım. Kitaplık koyup hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar. Hatta şuraya fırın falan mı eklesem? Buraya ekleyeyim.
Evimi çok güzel yaptım. Hayatta kalmadı. Hiç yaratıcı uğraşsam yaratıcı. O kadar da bir oldu. Sen yaptın, sen nasıl yaptın?
Ben de çok güzel yaptım evimi
Hayır hayır. Güzel değil.
Evet. Ben yaratıcı da yapıyorum.
Yaratıcı ne yaptın?
Hep buraya bu, buraya yatıp koyamayız. Buraya koyalım. Hep kitaplar hem de oluyorum. Bir tane kapı koyalım. Şimdi sandık koyalım. Şimdi böyle olunca açılmaz. Tek bir tane sandık olsun evde. Bunu.
E şimdi ya yerlere falan da yapacağım. Yukarıya mesela buradan, buradan şey yapabilirsiniz buradan. Şimdi bir tane cam alalım. Şundan mı alsam? Ya. Şundan alayım ya. Camımız. Dur, şey koymayı unuttuk. Kurma.
Eskiden biz cam yapmayı bilmiyorduk ya.
Hmm, cam, cam nasıl yapılır gerçek hayatta da bilinmiyor.
Ee, Minecraft'ta nasıl yapıldığını bilmiyorduk ha.
Evet, şimdi koruma koydum iki tane. Buna biri koyacak ama zırh getireceğim tabii.
Abi tarla yap, tarla. Tarla yap benim.
Tamam. Ama şimdi arkadaşlar e, fırın koyacağım. Cam. Camımız sarı renk olsun. Cam sarı, evet sarı. Sarı da sarı belki güzel gözükür. Hadi bakalım. Allah, korktum lan biraz bir anda bunları görünce. Hop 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 hop. Bakın çok hızlı koydum. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Hoppala. Oğlum çamur yaparsam ben kazanırım bak. Biraz boş bıraktım. Heh, başka da yaptık. Tabii ki buna böyle korumayacak. Ellerine kırış falan vereceğim. Bu güvenlikler üstten üste yapacağız.
Güvenlikler onları koruyacak.
Hemen gidelim. Arkadaşlar şimdi eve halı koyacağım. Korumaları koydum. Korumalar işçi kiraladım. Korumalar bir tane creeper kafalı bir abimiz var. Merhaba. Bir tane var böyle. Merhaba. Para verecek miyim? Evet, olacak. Evet şimdi halı koyup hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar. Evi tamamladım. Arkadaşlar bir müşteri geldi. Merhaba. Merhaba. Ben ne oldu? Ya ben böyle bir çiçeğimi istiyorum. Çok az istiyorum.
Elmasım çok az. Hmm, elmasım çok az. Ee, sen bana kaç elmas vereceğim? Ee, elmas kaç lira? Vallahi bu eve otuz lira. Olur bence. Tamam otuz. altmış lira. altmış dört elmas. O komple zaten. Teşekkür ederim efendim. Ay tamam. Şimdi ben merdivenleri yapmayacağım. Yapacağım. Bana yaptı. Hangi takım? Aa bak. Ne böyle sürekli altını. Ne diyorsun ya sen? Ha, şurada video çekiyoruz. Unutmayız. Ya. Ne? Anam yağmur yağıyor. Ama bir kişi geldi. Evet. Doğru diyorsun. O yüzden bu yağmur bitmişsin bekleyeceğiz. Arkadaşlar yağmur bitince hemen oh be arkadaşlar sonunda geldim. Ama buraya şey yapmam lazım. Buraya bir avukat yapmam lazım işte. Buraya bir avukat yeri yapmam lazım. Bir yer olacak. Hep orayı da elmastan yap yapacağım. Evet, şimdi <clears throat> bunu böyle koyuyoruz. Evet şimdi el, elmastan yapıyorum, hemen geliyorum. Arkadaşlar inşaat yaptık ama yirmi dört elmasım gitti. Değil mi? Evet yaptırdılar. Doğru diyorsunuz. Şimdi daha çok para kazanırız. Lan Creeper arkadaşlar orada. Ay benim halim değil.
Bak. Bak bak adama bakıyor bak. Yatma git. Tamam lan. Ne kimsin lan? Hadi patla. Hadi. Hadi bak yaratıcı modun değil mi? Bak yemeyesin. Hadi. Hadi gel dövüşek lan. Hadi. Hadi. Gel, gelecek mi oraya oraya? Gelecek mi? Dur lan öyle cama bakacak mı ha? Abla nasıl bir daha gelip bakma lan. Ben iyiyim. Sıkıntı yok. Tamam neyse. Şimdi arkadaşlar. Anam yanlış yere kırdık. Hemen taş diyor. Taş. Hatta tuğla koyalım. Tuğla. Evet tuğla. Aynen yanlış yere koyduk. Neyse şunu alalım. Şimdi evin görüntüsünü yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Gövde yapıp hemen geleceğim.
Evet arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte.
Ya daha, daha video yeni başlamadım şimdi bak. Şimdi evi yaptım. Her şeyini yaptım. Şimdi evin eşyalarına geldik sıra. Şimdi ocak. Ocağı nereye koyabiliriz? Ocağı şöyle dörtlü koyabiliriz. Dörtlü çok güzel gözüküyor. Lan dur, ocağı girdim. Arkadaşlar video elli dört saniye saattir çekiyorum. Tamam arkadaşlar, son bir tane bunu yapayım, ondan sonra son bir tane yapayım. Artık videomuz bitsin yani. Camları böyle yaptım. Buraya balkon yaptım bir tane. Şöyle koltuk koyarsak ooo çok güzel. Çok teşekkürler arkadaşlar. Buradan çok yaşa dediklerinizi duyabiliyorum.
Demiyorlar.
Evet şimdi bir tane çalışma masası alalım. Bir dakika, çalışma masası. Çalışma masası burada, şunu değiştirelim. Son üç tane evimizi satalım. Ondan sonra bitsin arkadaşlar videomuz yani.
Bu arada arkadaşlar daha fazla bu e, ev yap şey böyle ev ev yapma şey istiyorsanız kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Yani arkadaşlar like atın, kanala abone olun lütfen, like atın. Dua emek vereceğim. Saat canlılar. Hatta saat canlı da video olabilir. Saat canlı onun. Ya yani özür dilerim. Onu niye düştün konuşurken? Neyse bırak. Ne dediğimi unutmazdan geleceğim. Yalnız ben evime bir, bir tane ışık koymam lazım. Çünkü çok karanlık. Şu çok güzel gözüküyor. O yüzden bunu koy. Evet. Ortaya koyalım. Bir tane buraya koyalım. Tamam, bu kadar yeterli. İki tane buraya koyalım. Şimdi gece nasıl gözükecek bir gece bakayım. Saat diyoruz. Ee, gece yaptım ve fazla da mis gibi oldu evimiz. De ha konu hemen geliyorum.
Arkadaşlar son blok ve kaydım.
Arkadaşlar
Buralara bakar mısın diyecektim ki. Lanet olsun. Lanet. Lanet.
şimdi evime bakayım. Şimdi evimizde şimdi tam bundan koyabiliriz. Işık koyalım. Sandık koyalım. Hatta şunu da koyalım. Başka ne koyabiliriz? Başka bunu koyalım. Tommy akşam işte. Bak. Ani na ni na. Ani na nani na nani.
O yaptım.
Neyi yaptın?
Bak.
Arkadaşlar şunu koyalım. Arkadaşlar şu kısmı oynayalım. Ne güzel uçuyorlar değil mi şöyle? Hop. Şimdi gövde yapıp hemen geliyorum. Sonuncu yayın. Bak şunun üstüne geldim. Ne, ne oldu? Ya ben de evet olacaksınız bu. Ne? Ne? Ya zümrüt de olabilir, elmas da olabilir. Tamam, verin o zaman efendim. Ol dostum. Aa, çok teşekkür ederim. Ben de video çıkıyorum.
Ne videosu? Bu arkadaşlar burada video çıkıyorsa lütfen kanalıma abone olun, videoyu like atmayı unutmayın.
Evet ya.
Ya izliyorlar mı?
İzliyorlar.
Abone olmuyorlar mı?
Olmuyorlar abi.
Kanala abone olmayı arkadaşlar. Ya ya oğlum ya. Şimdi ben burada biraz keyifleşeyim. Kanalıma abone olun. Gerçekten mi? Yaşasın. Allah. Çok az. Şöyle bir karışayım. Ee, hadi zaten yok evet. Tamam. Ben de üçüncü eve yapıp videoyu bitiriyordum. Bitir bitir tabii. Kaç dakika bakayım. on bir saat. iki saat. Artık video çekiyorum artık bitireyim diye düşünüyordum da. Hemen şimdi devre yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evin gövdesini bundan yapacağım. Elimdeki bloklar. Evet arkadaşlar evimin gövdesi böyle oldu. Şimdi içini yapmaya başlayalım. Ha. Bu da o ses de zombiden geliyor. Benden değil. Zombi ölmez. Hop. Şunu, şunu da alayım. Ve şunu da alayım. Pembe bir tane. Hop şunu alayım. Önemsiz olanları at.